Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Uzun zamandan beri 12 burcun tarot aylık burç yorumlarını yapamıyorduk yoğunluktan ötürü. Şimdiki boşluktan dolayı burada 12 burcun Nisan ayı içerisinde neler deneyimleyecekler, nasıl kararlar alacaklar, nasıl davranış sergileyecekler, para, kariyer, iş konularında Nisan ayı içerisinde nasıl ilerleyeceksiniz ve ikili ilişkiler, evliyseniz evlilik hayatınız ya da flörtünüz varsa flörtünüzle ilgili nasıl ilerlemeler olacak? Bekarsanız da tabii ki aşk hanesini dinleyebilirsiniz. Yeni bir aşk var mı yok mu bunu da öğrenebilirsiniz. Videoları izledikten sonra yorum kısmına yorumlarınızı beğenmek için de beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Tabii ki kanalıma da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Sevgili balık burçlarını Nisan ayı içerisinde davranışsal olarak, karar olarak, iş, kariyer, para konuları ve ikili ilişkiler, evlilik konularında neler bekliyor diye detaylı bir şekilde incelemek için öncelikle kartlarımı karıştırdım. Şimdi balık burçları için geçmiş hanesindeki davranışlarına baktığımda elinin kolunun bağlı olduğunu düşünmüş olabilir. Hani elim kolum bağlı, yapacak hiçbir şeyim yok, kendimi çıkmazda hissediyorum, yalnızım, kimseden destek göremiyorum, ilerleyemiyorum. Çünkü bu kart geldiğinde tarotun yerinde sayan kartlarından birisidir. Yani kendinizi tıkalı kalmış, ilerleyemediğinizi düşünmüş olabilirsiniz. İkili ilişkilerde, aşk hayatınızda da bu böyle. Parasal ve iş kariyer konularında da böyle çalışmış olabilir. Şimdi Nisan ayına geldiğimizde burada cömertlik, yardımseverlik yapabileceğimiz durumlardan bahsediyor. Siz de yardım görebilirsiniz. Yardımseverlik, cömertlik de yapabilirsiniz. Zor süreçlerden sonra gelebilecek bir refahı bizlere simgeliyor. İlişkilerde de birilerinden akıl alarak ilerleme veya iş hayatınızda birilerinden akıl alarak ilerleme durumları söz konusu olabilir. Gelecek hanesinde bir teklif, bir öneri. Bu iş hayatınızda da böyle olabilir veya ikili ilişkilerle bağlantılı bir barış adımı veya hayatınızda kimse yoksa burada bir teklifin gelmesi durumları söz konusu olabilir. Yani gelecek hanesine baktığımızda davranışsal olarak durağan süreçten biraz daha hareketli döneme geçme durumları sizin için başlıyor diyebilirim. Oldukça güzel bir karttır. Yani Burada partner olarak baktığımızda yeni biri girecekse hayatımıza, gelecek olan kişinin burcu akrep, yengeç veya balık burçlarından biri olabilir. Naif yapıda birisi olabilir. Karar hanenize geldiğimizde ise burada geçmiş hanesindeki kararlarınızın size etkisine baktığımda oldukça yıprandığınızı, ağır yenilgilerle uğraştığınızı, sırtımdan vuruldum, işte her şeyimi kaybettim, öldüm, bittim dediğiniz bir ruh hali içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Bayağı bir yıpranma var. Belki ayrılıklar, belki bazılarınız için boşanmalar, belki ilişki sonlanmaları, belki işten ayrılmalar sizi oldukça yıpratmış olabilir veya bir arkadaşınızla yaşadığınız olayda sizleri ağır yenilgiye, işte biraz böyle felaketi andıran bir karttır aslında. O yüzden zorlandığınız bir süreçten geçmiş olabilirsiniz ki Allah'tan geçmişte kalmış. Nisan ayı içerisindeki kararlarınızda şimdi burada İkizler, Kova, Terazi burcu bir kadının böyle manipülasyonda zirve yapan biraz kurnaz bir kadının aklıyla fikriyle ilerleme durumları sizin kararlarınızı etkileyebilir açıkçası. O yüzden birazcık burada güç gösterisi, meydan okuma durumları da söz konusu olabilir. Baktığımızda Nisan ayı içerisinde böyle bir kadından, yani İkizler, Kova, Terazi burcu bir kadından baskı da görebiliriz. Güç savaşları içerisine de çekilebiliriz veya dediğim gibi böyle bir kadından destek alarak bir takım sorunları, problemleri aşma eğilimine de gidebiliriz. Yani karar alırken böyle birine danışma durumlarımız da söz konusu olabilir. Ardından gelecek hanesindeki kararlarımızda burada tılsım yedilisi kartının gelmesi emeklerimizin ve çabalarımızın karşılığını almak isteği içerisinde olacağız. Yani ektiğimizi biçmeyle bağlantılı bir karttır. Özünde sabır ve bekleme olduğunu bizlere vurgular. Hemen bir şeyler gerçekleşmeyebilir. Siz bazı kararlar alabilirsiniz ama karşılığını hemen göremeyebilirsiniz. Burada birazcık bir şeyleri akışına bırakmaktan ve bir şeyler olmuyorsa ısrar etmemekten bizlere bahseden bir kart. O yüzden zorlamamak, çok fazla ısrar etmemek bizler için daha hayırlı olacaktır. Yani kararlarımızı alırken gelecek hanesinde sabırla ilerlememiz gerektiğini unutmamamız gerekiyor. Şimdi burada para, kariyer, iş konularına geldiğimizde İmparatoriçe kartının ters bir şekilde gelmesi. Şimdi geçmiş iş hayatınıza ve parasal konulara baktığımızda burada bir takım kıtlık, bir takım üretimle alakalı işler yapıyorsanız onların kısıtlanması, işte ekstra harcamaların önünüze çıkması, yani burada birazcık böyle bolluk bereketi kaybetme, maddi olarak zor durumda kalmayı, rehavete kapılmayı anlatan kartlarımızdan biridir ters geldiğinde İmparatoriçenin anlamına baktığımızda. O yüzden parasal anlamda biraz zorlanmalar, yani burada birazcık kısıtlanmalar, kıtlık enerjisi deneyimlenmiş olabilir ki Allah'tan bu da geçmiş hanesinde kalmış, geçmiş gitmiş. Nisan ayı içerisinde bu parasal konularla ilgili bir takım kararsızlıklar yaşayacaksınız. Yani ya devam ya tamam diyebileceğiniz, ya tamamlanma ya bırakma diyebileceğimiz bir takım durumlar deneyimlenebilir.
Burada iş hayatınızda veya parasal konularla bağlantılı olarak sizden gizlenen, saklanan bir şeyler varsa bir kadın aracılığıyla bunları öğrenebilirsiniz Nisan ayı içerisinde. Burada daha dikkatli olmakta fayda var. Kararsızlıkları aşmakta fayda var. Sezgilerimizle ilerlediğimizde koruyuculuğu yüksek olan kartlardan biridir para konusunda. Fakat gelecek hanesine baktığımızda Kılıç Prensi'nin burada gelmesi yaklaşan bir tehlike olduğunu söylüyor. Şimdi işle alakalı planlarınız, parayla alakalı planlarınızı bu süre zarfında Nisan ayı içerisinde özellikle kimseye söylememeye gayret gösterin. İkizler, Kova, Terazi burcu 20 küsür yaşlarında kişilerin laf getirip götürmeleri, dedikodu yapmaları, belki iş ortamında bu kişilerin laf getirip götürmeleri, sizi kötülemeleri, dedikodu çevirmeleri durumları söz konusu olabilir. O yüzden böyle bir takım kararlar almak zorunda kalabilirsiniz ama aldığınız kararın arkasında da duramayabilirsiniz. Değişken tutumlar söz konusu olabilir. Yani burada yaklaşan bir tehlike olduğunu Kılıç Prensi bizlere söylüyor. Kendinizi savunmak ve kendinizi ispat etmekle alakalı durumları deneyimleyebilirsiniz gelecek hanesinde. Şimdi ikili ilişkiler ve parasal konulara geldiğimizde bir takım anlaşmalar, sözleşmeler yapmış olabilirsiniz partnerinizle veya evlilik içerisinde. Belki işte iletişim problemlerinin artış gösterdiği bir geçmiş hanesi var burada. İletişimde sıkıntılar, problemler yaşanmış olabilir. Çok duygusal davranmış olabilirsiniz ilişkinizde. Mantık çünkü bu kartın içerisinde hiçbir şekilde bulunmuyor. Bekarlar için belki çok yoğun duygular içerisinde kapılacağı bir aşk karşılarına gelmiş olabilir geçmişte baktığımızda. Ama evliler ve ilişkisi olanlar için bir takım anlaşmalar, sözleşmeler yapmak kendi aranızda ama hala taraflardan birinin kafasında bir şüphe kalması, bir takım burada çok duygusal kararlar almak, iletişimde kopukluk, anlaşamama durumlarını bizlere simgeleyen bir karttır. Şimdi Nisan ayı içerisinde ikili ilişkilerle alakalı gerek evliliğinizde gerek ikili ilişkilerinizde burada bir takım kavga enerjisinin yaklaştığını söyleyebilirim. Biraz gergin bir ay olabilir sizin için ikili ilişkilerde. Yaklaşan bir kavga enerjisi var, tartışma var, ani öfkelenmeler var. En son söyleyeceğimizi en baş söyleyebiliriz öfkeyle beraber. O yüzden burada biraz daha öfkeyi kontrol altına almak bizlere yol gösterici ve katkı sağlayıcı olacaktır. Burada dediğim gibi gergin ve kaos ortamlarında bulunabilirsiniz. Kavga enerjisinin yaklaşmakta olduğunu söylüyor diyebilirim. Ardından da bu kavga enerjisinden sonra gelecek hanesinde hayat arkadaşınız veya işte partnerinizle alakalı durumlarda çıkmazda olduğunuzu düşünmek, kararsızlıklar yaşadığınızı düşünmek ve hani çıkmazdayım, ne yapacağımı bilemiyorum, bir karar vermeliyim ama nasıl bir karar vermem gerektiğini açıkçası kendim de bilmiyorum Diyebileceğiniz bir durum söz konusu olacak. Biraz psikolojinizin bozulması, biraz sizi depresyona itme, aile içerisinde gerginlikler tabii ki söz konusu olabilir. Evlilik içerisinde veya kendi ailenizle ilgili ilişkinizi etkileyen durumlar varsa buradaki aile gerginliği ilişkiye de yansıyabilir. Ama dediğim gibi kendinizi derin bir çıkmaz içerisinde bulacaksınız. Bazı balıklar için iki kişi arasında kalma, işte iki konu arasında kalma, iki şey arasında bocalama durumları da söz konusu olabilir. Sezgilerimizle ilerleyip mantıklı kararlar verme konusunda bizleri uyaran bir karttır. Balık burçları için de Nisan ayı detaylı burç yorumu bu şekildeydi. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın.